Sevgili sektör mensupları, tekrar merhabalar. Az önce dualarla açtık Çateks'in Ankara Müdürlüğü'nü. Kapılarımız dualarla açıldı. Bu kapılar sizin için açıldı. Siz değerli perakendecilerimiz için, ara toptancılarımız için. Efendim ne dedik başından beri? Çateks Ankara'ya sizlere hizmet vermek için geliyor dedik. Hakikaten güzel bir geliş yaptı, giriş yaptı Çateks Ankara'ya ve Ankaralılar da Çateks'i gerçekten güzel karşıladılar. Sadece Ankaralılar mı? Elbette değil. Afyon'dan bile misafirimiz var. Efendim önce ev sahibimize mikrofon uzatalım, duygularını alalım. Erdal Müdürüm bugün ne düşünüyor diye. Sonra misafirlerimizle konuşalım.
Evet, merhaba tekrar. Bugün inanılmaz bir heyecan var. Gerçekten şimdi ilk etkinliğe 9. ayda başladık. 5 etkinlik yaptık. Yani bugünkü heyecanı ben hiçbir etkinlikte yaşamadım ama bugünün vermiş olduğu heyecan çok farklı bir heyecan. Ve hani tamamıyla biraz önce de açılışta da yaptığım konuşmada söyledim. Mutluluğun vermiş olduğu bir heyecan aslında.
Elbette. Bugün sizin düğününüz.
Yani evet, öyle diyelim. Yani mutluyuz, heyecanlıyız.
Dönelim.
Umutluyuz.
Umutluyuz tabii. Umut olmazsa olmazımız zaten. Evet, İç Anadolu Bölge Müdürlüğü'nü açmış bulunduk. İnşallah hayırlı olur sektör için, sektöre, bölgeye. Bununla birlikte işte Afyon'dan Kelebek Perde, Serkan abimiz ve eşi, çocukları, ailesiyle birlikte geldiler, bizi onur ettiler. Yani bu tür şeyler bize ayrı bir mutluluk veriyor. Değil mi? Huzurunuzda hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum diyorum. Ayaklarınıza sağlık. Evet, sağ olun.
Efendim şimdi küçük bir açıklama yapayım, daha sonra ailemize mikrofon uzatacağım. Erdal müdürüm dedi ki açılıştan önce, Emel Hanım ne konuşacağım eyvah. Dedim ki Erdal abi ben ne anlatsam size kapıdan çıkınca unutacaksınız nasıl olsa.
Tabii heyecan var çünkü gerçekten yani bugün ayrı bir heyecan var yani.
Heyecanlarını bildi. Evet. Heyecanının sebebi de şu efendim. Şimdi biz o kadar etkinlik boyunca Erdal müdürümle bir aradaydık. Profesyonel bir insan, işinin ehli bir insan ama burada gerçekten ev sahibi olarak bu kadar perdeciyi ağırlamak sadece Erdal müdürüme değil bizlere de heyecan yaptı. Efendim şimdi güzel aileyi tanımak istiyoruz izninizle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Biz Afyon'dan geliyoruz. Kelebek Perde, Serkan ve eşim Türkan.
Türkan.
Biz de Afyon'da birlikte mağazamızı yürütüyoruz.
Yönetiyoruz.
Çateks'te de Konya etkinliğinde tanışacaktık ama oraya nasip olmadı gitmemiz. Nasip Ankara'ymış.
Ankara'ya.
Hem bu güzel açılışta bulunmak bizi onur etti. Hem de buradaki ürün çeşitliliği, farklı ürünler, fiyat politikası, her şeyden memnun kaldık. Afyon'da da bir etkinlik sözü istiyoruz yani. Hizmeti ayağımıza da kadar getirmelerini de bekleriz. Her zaman kapımız açık da Çateks'e.
Evet. Ürünleri gördünüz. Türkan Hanım tek tek baktı bayan gözüyle. Neler düşündünüz?
Gramajları ağır ürünler, gayet güzel, modern, çizgileri belirli olan bir ürün yelpazesine sahip. Artı misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel ağırlandık.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Ben her zaman diyorum müşteri için ürün ikinci plan, ilgi birinci plan. Kapıdan girer girmez güler yüzleriyle karşıladılar. Bize olsun, çocuklarımız olsun evimiz gibi hissettik. Afyonkarahisar'da da bir evleri var Kelebek Perde olarak. Her zaman yanlarındayız.
Tam olarak mağaza Afyon'un neresinde?
Afyon merkezde Kurtuluş Caddesi'nde perdecilerin olduğu bir sıra var. Biz de orada ikametgah ediyoruz. Tam merkezde.
Bundan sonra Erdal Müdürüm sizinle muhatap olacak. Muhatap diyorum çünkü bir firmada muhatap bulmak çok önemli.
Çok önemli.
Tabii ki.
Yani izlenimler güzel. Ben gidişatın ve ürün yelpazesinde de müşterilerimize daha güzel ürünler sunacağımız için çok mutluyuz.
Efendim o zaman şu Afyon meselesini masaya yatıracağız Erdal Müdürüm.
İnşallah, inşallah sezon içerisinde inşallah öyle bir şey gerçekleştiririz. Hı.
Tabii inşallah.
Evet.
Evet.
Ha şunu da söyleyeyim ben şimdi bakın İlk defa tanışıyoruz. Yani güzel dileklerde bulundular. Yani bu tarz konuşmalar bize ayrı bir heyecan ve ayrı bir tabii mutluluk ve motive katıyor. Tamam mı? İşte bundan dolayı ki yani biz doğru yoldayız. Devam edeceğiz.
Mağazamızda hem online hem de müşterilerimizi mağazamızda ağırlayarak hizmet veriyoruz. Bekleriz. Yani Instagram adresimiz de var. Kelebekperde@hotmail.com.
Kelebek Perde deyince Instagram'da çıkıyoruz.
<laughs> Kelebek Perde. Evet, Kelebek Perde deyince çıkıyoruz. Ben de heyecan yaptım. <laughs>
Normal. Bugün normal.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Erdal Müdürüm, bu etkinlik devam edecek. Duyuralım, sizin ağzınızdan duyuralım.
Tabii 16 Şubat 22 Şubat tarihleri arasında etkinliğimiz devam ediyor. 22 Şubat son gün. Bundan sonra artık bölge müdürlüğü olarak hizmetteyiz.
Ama şu gerçek var ki siz zaten direkt fabrikadan perakendeciye hizmet verdiğiniz için siz de kampanya 365 gün değişmeyecek.
Evet. Devam edecek.
Çünkü performans ürünleri, fiyat performans ürünleri bunlar.
Evet.
Her daim bu sloganla yola devam ediyor.
Tabii kesinlikle yani sloganımız bu.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Efendim biz güzel karelerle karşınızda olacağız.